Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mayıs ayının G, Giresun'un G'si harfimizin yorumuna başlıyorum. Evet arkadaşlar, etrafınızda olsun, hane içinde olsun, genelleme olarak şu an yorumumu başlayacağım. Sevmediğiniz bir insanla sürekli böyle burun buruna geliyorsunuz. Yani gerçekten bu kişiyle aranızda her ne kadar bir e, problem yaşamış olsanız da görmek istemiyorsunuz. Sürekli sırtınız dönük bu kişiye. Hatta ve hatta bir müddet böyle bir küsülü olayınız da var. Bayağı bir uzun zamandır da küsülü gibisiniz. Evet, bir bayan, iri yapılı balık etli bir bayan bu hanenizin, bu hanenizin dışındadır fakat hanenin içine de çok müdahale ediyor. Bu çevrenizde, etrafınızdadır. Akraba olur, komşudan ziyade e, yani aile dostu olur. Yani bunu e, çevrenizde diyelim, hane içi değil, hane dışında bu kişi. E, çok böyle e, her şeye karışan, hane içerisine çok müdahale ediyor bu bayan. Bunu biliyorsanız da bu kişiye biraz da sınırınızı bırakın. Evet arkadaşlar, yine bir e, hanede bir rahatsızlık olan var. Hem bayan var hem erkek var böyle, genel olaraktır bu. Bayan da erkek de düşmüştür. Ha, bunlar da kimse Allah şifasını versin diyorum. Ama e, tedavilerinin ne olursa olsun önce sağlık. Sağlık olmadı mı hiçbir şeyin de anlamı tadı da olmaz. Evet arkadaşlar. Yine bir hasret giderme var. Uzak yoldan gelecek olan kişiye sarılıyorsunuz. Oldukça böyle e, uzun zamandır e, yani sanki hasret kalmışsınız bu kişiye. Bir sarılma var. Evet. Ayrıyeten bir hayırlı iş görünüyor. Bu akraba olur, kendi hanenizin içinde olabilir. Yakın mesafeleri gösteriyor çünkü. Bir hayırlı işiniz olacak. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Evet. Yine e, bu sefer e, şeyden e, duygusal anlamda demeyeceğim. Bu sefer e, normal e, kişiler arasında bir küslükler var. Bunlar kardeş olabilir, bunlar akraba olabilir, komşusundan olur, eşi olur, dostu olur. Aralarında bir dargınlık, bir küslük vardır ama e, bu her iki kişiden de yani bir adım gelme, gelmiyor. Çünkü bu arada da bir barışma görünmüyor. Evet.
Yine bir toplantılı bir ortamdasınız. Bu toplantı e, bir kadınlar arasında bir gün olabilir. Veyahut iş ortamında bir toplantı olabilir ama bu her iki toplantıda da biraz can sıkıcı bir olaylarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Onu da yaşayarak göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Yine duygusal anlamda karşılıklı bir tartışma var. Bu tartışma bayağı böyle bir uzun sürüyor. Yani bu ilişki başladıktan bu tarafadır. İyiye gitmeyen böyle bir bazı e, olaylar var. Bu olaylar da e, her bir araya gelinince tekrarlanıyor. Yani bu sorun bir müddet daha sürecektir arkadaşlar. Onun için e, ilişkilerinizi her zaman diyorum en başından sağlam bir şekilde e, temelini kurarak e, başlayın. Böyle ezbere e, duygusal anlamda ilişki yaşamayın. Sonuçta e, yine sıkılan, üzülen, ağlayan siz oluyorsunuz. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Niyetleriniz olsun diye bir adak, adağınız var ama o niyetiniz de olacak, adağınızı da yapacaksınız arkadaşlar. Bir koç göründü. Bu kişiler de eğer bir şeye niyetlenmiş olsa niyetleri de olur ki inşallah o niyetlerini de adaklarını da yerine getirmeleri şart. Evet, yine e, bir harfimiz çıkmış. E, S ile Y. Duygusal anlamda bunlar e, bir barışma dönemine girecekler. Barışma dönemine girecekler ama bir müddet barışma olduktan sonra tekrar bir problem yaşayabilirler. Evet, harfleriniz var. Onları ben sıralayayım arkadaşlar. T, K, L, M, S, E, en son harfimiz olarak da A. Evet arkadaşlar, bu saydığım harflerden en kısa zamanda karşılıklı bir buluşma gerçekleştirecektir. Bu duygusal anlamda böyle bir duygusal an yaşayacaksınız. Diğer harflerden ise yine duygusal anlamda yeni bir ilişkiye adım atacaksınız. Bu harfin içindeki kişiden kimse yeni bir ilişkiye adım atacaksınız. Diğer harflerden içinden olacak e, kişilerden de biraz etrafınızda e, çekemeyenleriniz var. Onlara çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bugünkü Mayıs ayımızın G harfimizin yorumunu burada tamamlamış oldum. Ayrıyeten arkadaşlar WhatsApp'tan bana kişisel bakım için sıfır beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.